Evet arkadaşlar, merhaba. Şimdi eTwinning Live platformuna daha önce üyeliğimizi yaptık. Şimdi bakalım platformla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum sizlere. Direkt eTwinning Live sayfanıza gitmek için eTwinning Live yazıyoruz. Karşımıza çıkan ilk sayfa arkadaşlar, tıklıyoruz. Evet, az önce giriş yaptığım için otomatik açıldı. Normalde arkadaşlar kullanıcı adınız ve şifrenizle de girebilirsiniz. Şimdi bu platformda neler var? Kişilere ulaşabiliyorsunuz, etkinlikler yapabiliyorsunuz. Daha doğrusu oluşturulan etkinliklere katılabiliyorsunuz. Kendiniz de etkinlik oluşturabiliyorsunuz. Projeler kısmı çok önemli. Burayı özellikle göstermek istiyorum arkadaşlar. Projelere tıkladığınızda sizin aktif olarak tüm projeleriniz burada görünecek. Bakın bu projelerin altındaki bilgiler de çok önemli. Mesela bu projeme baktığımda bu projenin Twinspace'ine, yani projeye ait özel sayfalara buraya tıklayarak da ulaşabilirim. Proje kartımıza ulaşıyoruz arkadaşlar. eTwinning proje kayıt belgesi. Bu kayıt belgesinde siz ve bu projeye kayıtlı olan tüm ortaklarınızla ilgili bilgi var. Bir kayıt belgesi yani. Kalite etiketi için başvuruda da en son projeler tamamlandıktan sonra bu kısımdan giriş yapıp başvurularımızı yapacağız. Şimdi buradan da giriş yapabilirim ben istediğim projeme. Bir de şu kısmı da arkadaşlar unutmayalım. Bakın yukarıda Twin Space'lerim, yani proje bölümlerim var aslında. Burayı da tıklayarak direkt gördüğünüz gibi projelerimize ulaşabiliyoruz. Şimdi peki projelerimize herhangi birine yine bir giriş yapalım. Biraz sayfalarını tanıyalım. Nasıl kullanacağız? Şimdi ana sayfamız arkadaşlar projelerde bu ana sayfanızı projelere üye olmayanlar da görebiliyor. Buradaki paylaşımlarınızı zaten başkalarının görebildiği tek kısım bu ana sayfa. Bu ana sayfada ne yapacağız arkadaşlar? Mesela yeni bir mesaj ekle diyebiliriz. Yeni bir mesaj ekle dediğimde zaten bakın buraya istediğiniz şeyi yazıp paylaşabiliyorsunuz. Materyaller kısmına eklediğiniz görselleri bu ikona tıklayıp da buraya da ekleyebiliyorsunuz. Aynı şekilde materyallere eklediğiniz videoları buraya tıklayıp aktarabilirsiniz. Ya da URL'lerimizi arkadaşlar, bağlantılarımızı buraya ekleyebiliyoruz ve sadece gönder diyoruz. Bu projemizin ana sayfasında, journal dediğimiz ana sayfamızda bu şekilde paylaşılmış oluyor. Şimdi yaptığımız çalışmaları bu sayfalarda da paylaşabiliriz ama asıl önemli olan kısım proje kurucularımızın oluşturduğu sayfalar kısmına eklemek yaptığımız çalışmaları. Mesela hemen şöyle bir örnek vermek istiyorum ben. Sayfalar kısmına diyelim ki öğretmen tanıtım kısmında kendimizi tanıtacağız diyelim. Ne yapmamız gerekiyor? Bakın zaten kurucu buraya bir Twinboard eklemiş arkadaşlar. Twinboard demek buraya gerekli eklemelerinizin yapılabileceği bir alan oluşturulması demek. Öğe ekle kısmına tıkladığımızda bakın bu tüm sayfalarda eğer Twinboard varsa bu şekilde yapacaksınız bunları.
Başlık genelde şu öneriliyor arkadaşlar. Adınız, soyadınız ve okul bilginiz. Çünkü ödül başvurusu yapıldığında bunu sizin ya da öğrencinizin oluşturduğu belli olsun diye başlığa her zaman ad, soyad ve okul ismi. Açıklama artık ne yaptıysanız, burada mesela bir tanıtım yapacağımız için öğretmenler için kendinizi tanıtan bir yazı yazacaksınız. Peki aşağıdaki örneklerde gördüğünüz gibi bu tanıtıma bir de görsel eklemek istiyorsam ne yapıyorum? Bakın burada zaten seçeneklerim var. Hemen resime tıklıyorum bir görsel eklemek istersem ve seç dediğimde hemen beni dosyalara yönlendiriyor. Daha önceki videolarda aktardığımız herkes kendi adına bir dosya oluşturmuştu. Hemen kendi dosyanıza tıklıyorsunuz ve buradan istediğiniz görselin üzerine tıklayıp bu görseli oraya aktarabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da yaptıktan sonra sadece kaydet demeniz yeterli. Burada hemen şunu da açıklamak istiyorum. Bu aynı işlemi videolar için de yapacağız. Videolarımızı yine materyaller bölümümüz vardı arkadaşlar bizim. Materyaller bölümüne URL'lerini, yani internetteki YouTube'a yüklediğiniz paylaşım linkini burada paylaşacağız. Onları daha sonraki videolarda ekleriz. Öğretmen tanıtım dedik. Dediğim gibi sayfalara yaptığımız çalışmaları bu şekilde ekleyeceğiz. Mesela poster ekleyecek olalım biz ya da öğrencilerimiz. Mantığımız aynı arkadaşlar. Poster sayfasına girdim ama şunu unutmuyoruz. Daha önce materyaller sayfasına hazırlanan posterin yüklenmiş olması gerekiyor. Çünkü öğe ekle dediğimde, resim seç dediğimde yüklediysem eğer benim sayfama, kendi adımdaki sayfaya direkt tıkladığımda zaten karşıma gelecek. Ben de rahatlıkla seçeceğim ve buraya kaydetmiş olacağım arkadaşlar. Evet, onun haricinde projede biraz daha dolaşmaya devam edelim arkadaşlar. Ana sayfamız dedik, istediğimiz paylaşımları yapabileceğimiz ve herkese açık olan sayfamızdır. Bunu unutmayın. Ama diğer tüm sayfaları sadece proje ortakları görürler. Evet, sayfalar kısmı zaten oluşturulmuş burada gördüğünüz gibi. Buraya kurucunuzun önderliğinde gerekli zamanlarda yüklemelerinizi yapacaksınız. Materyaller kısmından daha önce bahsetmiştim. Kendimize ait dosyalar oluşturduğumuz kısım. Forum bölümünde ne yapıyoruz arkadaşlar? Forum bölümünde de kurucularımız özellikle bizlere bazı konu başlıkları açacaklar. Biz ve öğrencilerimiz burada fikirlerimizi yazacağız. Bu bölümü aktif olarak kullanmak çok önemli. Öğrencilerin aktifliği bu bölüme bakılarak anlaşılıyor. Yani son yıllarda buna çok önem veriliyor. Onun haricinde arkadaşlar çevrim içi toplantılar kısmı var. Çevrim içi toplantıları oluşturmak da çok kolay. Çevrim içi toplantı düzenle ikonuna basarak oluşturacağım.
Burada toplantıyı oluşturuyoruz arkadaşlar. Kişi sayısı, işte koltuk sayısı belirleniyor. Burada Adobe Meeting kullanılıyor arkadaşlar. Genelde toplantılar buradan ayarlanıyor ama daha sağlıklı olması için Zoom üzerinden yapılıyor. Son olarak da üyeler kısmımız var. Üyeler kısmında da öğretmenlerimiz ve öğrencilerimiz eklenmiş durumda. Onların şu şekilde bilgilerine bakarak bakın, işte Ahmet Kerem Serap adlı öğrencinin, Serap öğretmenin öğrencisinin en son ayın 18'inde giriş yaptığı bilgisine de bu şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdilik platformla ilgili vermek istediğim bilgiler bunlar.